Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün Dream League Soccer iki bin on beşteyiz. Bugün yeni bir takım kurduk, Goat F C diye. Sadece Goat'ların olduğu bir takım. Allah şampiyonluklar gelir arkadaşlar bu takımla. Şimdi e, videoya geçmeden önce like ve abone olmayı, gerçekten emek var. Şimdi gördüğünüz gibi Goat F C. Öncelikli bir takım gösterelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orada bazı yerlere koyacak oyuncu olamadan öyle idare ettik. Şimdi kalede İsmail Çipe. Defansta Luyindama, Necip Uysal, Ömer Bayram ve Hasan Ali Kaldırım. Gerçekten Goat'lar bunlar. Orta sahada Arda Turan var. O da Goat kral. Ozan Tufan var. Ve Taylan Antalyalı. Taylan da geçen sezon yaptığı hatalar valla Galatasaray taraftarını iyi canını yaktı. İleride şimdi üçlü forvet oynatacağız. Samat da solda, Serdar Dursun ortada, sağda da Kenan Karaman, Kenan Goat Karaman. Öyle bir takım oldu arkadaşlar. Kalede de Fatih Öztürk var. Gerçekten refleksi seksen dört gözüküyor. Ben inanıyorum seksen dört olduğuna. Ve Mbaye Diagne var. Diagne'nin gücüne yetmiş derseniz oyunda vardı. Oyundan ekledim direkt. Şimdi gördüğünüz gibi logomuz gözüküyor altta. Ataking'in yerinde altında. Goat iki bin yirmi iki. Paris Saint Germain bizden çaldı bu logoyu, biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi formalarımızı göstereceğim. Formaları arkadaşlar. Ne oluyor lan? Hı, tamam. Şimdi My Club, Edit Kit ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu iç saha formamız. Gördüğünüz gibi şuraya siyah yapsak daha güzel. Aynen. Şu an karar verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada formanın arkası. Burada da ön taraf. Ne oluyor lan? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk bayrağı var ön sponsor yerinde. Logomuz falan var. Gördüğünüz gibi güzel bir forma. Şimdi deplasman formamıza geçelim. Gördüğünüz gibi siyah yeşil karışımı bir şey. Böyle. Şu dizliklerde Goat yazıyor. Pek görünmüyor şu an ama maç içinde gösteririm. Şu Nike logosunun altında. Bu da kaleci. Aynen. Kaleci formamız bu da. Gördüğünüz gibi İsmail Çipe. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi kaleci formamızı giymiş. Bu da deplasman kaleci formamız. Bu da güzel. Bunu da bir siyah çevirelim. Üf, daha güzel oldu. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi böyleydi arkadaşlar. Takım da böyle. Şimdi şöyle yapalım. Niye yaptım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar stadımız da burası. Burası da olabilir.
Burası güzelmiş, burası olsun. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Goat F C logomuz da güzel bir şekilde gözüküyor. Şimdi maça geçelim. Bu arada devamının gelmesini isterseniz bu takımla yorumlarda belirtebilirsiniz. Farklı oyunlara da geçirebiliriz bu takımı. F T S falan olur. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Goat F C burada iç saha ve deplasman formamız var. Deplasman formamızla çıkalım bu maça. Haydi başlayalım. Rakip derbi kolay. Abi D L S on beşte eskiden ne oynardık be. Gördüğünüz gibi formalarla çıkıyoruz bizimkiler. Formalar da güzel oldu bu arada. Öne bir Türk bayrağı ekleyeyim dedim. Gördüğünüz gibi rakibimiz dört beş bir. Arkadaşlar derbi kolay takım derken üf bizim Goatlar. Gördüğünüz gibi şu Arda Turan değil sıkıştı ve maça başladık. Serdar Dursun, Ömer Bayram, Serdar Dursun, Taylan, Ozan Tufan, Samatta, Arda Turan uzaklardan direkten dönüyor. Kenan Karaman indirdi. Serdar bir şut. bir sıfır. Serdar Dursun atıyor. bir sıfır öndeyiz derbi karşısında. Gördüğünüz gibi. Bu arada şöyle formalarımızı da gösterelim. Daha yakından. Tam bizim takıma geç. Gördüğünüz gibi kim bu? Luyindama. Luyindama da burada logomuz. Ön tarafta Türk bayrağı. Burada da Samatta mı? Aynen. Gördüğünüz gibi arkası da böyle arkadaşlar. Yanında Süper Lig logosu var. Şimdi ben şeyi gösterecektim. Dur kale, bizim kaleciyi değiştik. Bakın şu altta da Goat yazıyor. Gösterebilirsek. Dur Luyindama. Heh. Tamam, ne zormuş ya. Heh. Gördüğünüz gibi Nike logosunun altında Goat yazıyor. Ben şu an orayı büyütmüşümdür. Gördüğünüz gibi. Bu formamız da böyle. Şimdi maçı tekrardan devam edelim. Kenan Karaman baskı aldı. Kenan nereye atıyorsun kral? Bunlar lan Necip'i geçtiler Luyindama. Geçen sezon Samatta, Serdar Dursun, Arda Turan. Arda Turan ne yapıyor? Arda direkt.
Kaç kere bilemem yaşadım.
Arda Turan ikinci kez direğe vurdu. Düşünceleriniz nelerdir? Ben niye gol atmıyorum lan? Hı. Hasan Ali Kaldırım, Serdar Dursun. İşte Ozan Tufan. Hasan Ali Kaldırım, Kenan Karaman çıkarttı. Samatta, Samatta faulü verdi. Üf, Arda Turan. Oğlum çok heyecanlandım ben. Arda, Arda nereye vuruyorsun kral ya? Yapma. Serdar Dursun önünde baskı aldı. Serdar çıkarttı. Kenan Karaman. Goat Kenan Karaman atıyor. iki sıfır. Dakika otuz bir. otuz elli sekiz yani otuz bitti, otuz birdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kenan Karaman attı iki sıfır. Aa, bu derbi niye bu kadar kolay lan? Taylan, Kenan Karaman. Ne oluyor lan? Kenan Karaman sakatladılar. Şimdi Ömer Bayram. Ne yapıyor bu? Üf, İsmail Çipe. Gerçek Goat. Şimdi Samatta, Arda Turan, Ozan Tufan, Kenan Karaman, Samatta, Kenan üç sıfır. Kenan Karaman. üç sıfır oluyor. Abi ne kolay maç be. Rakibi ağlattık ağlattık. Bir tane atağa gelsinler ya. Lan. Ha, atağa gelsinler. Korner yapayım dedim. İsmail Çipe gol yedi. İlk yarı bitecek zaten. Daha neyin atağı? Yok ya. Samat da kendi kalesine gol attı. Tebrik ediyoruz. Şimdi ikinci yarı baş. Samat da aldı o topu. Alamadı. Serdar Dursun. O da alamadı. Oğlum, ne yapıyorsunuz? Taylan. Orta sahada mükemmel biri. Yani, yani De Bruyne'le kapışır da. Gerek duymuyor derken Serdar Dursun. Sü. Serdar Dursun iki attı. Samat da. Samat da faul. Üf, Samatta'yı öldürdüler. Arda Turan çok uzak mesafe. Bir deneme. Nereye atıyor? Ha, yakışmadı. Luyindama, Luyindama ne yapıyorsun kral sen? Defansı unuttun. Adamlar bir hata gelsin be.
Serdar Dursun. Aa, top bizim defans kaleye gelmiyor. Aldı. Şut bir direkt. Abi ne direkt? Allah Allah. O sadece direkt vurulur mu ya? Arda. Serdar Dursun. Bayağı Serdar Dursun'a geldi yalnız. Taylan. Bir orta. Samatta beş bir. Önce kendi kalesine sonra rakip kaleye atıyor Samatta. Goat be. Verin adamın kolasını be. Samatta. Kenan Karaman. Kenan Kara... Ha şimdi İsmail Çipe top kurtaracak bak. Bak. Abi onu bir... Ay İsmail Çipe top kurtardı lan. Kenan Karaman ne yaptı anlamadım. Taylan, Kenan Karaman. Kenan bir şut altı bir. İsmail Çipe helal olsun, tebrikler diyor. Kenan Karaman altıya attı. Abi rakip niye böyle kolay be? Kenan Karaman bir daha aldı. Artık işi fantastiğe döktüler. Yani kesinlikle öyle. Ozan Tufan. Ozan bir şut dışarıda. Yakışmadı. Taylan. Taylan aldı. Samatta. Serdar Dursun. Serdar. Aa, direğin dibinden geçti gitti ya. Yapma. Şimdi doksan altı artı. doksan altı artı ne lan? Kenan Karaman. Kenan Karaman alıyor. Kenan. Ha oğlum gol girmiyor. Yapma be. Maç bitti. Derbiyi İngiltere'de altı bir yatsınlar birazcık. Ha böyle kolay maç mı vardı be? on dört şumuz var. sekizli şey. Gördüğünüz gibi goller Dursun. Serdar Dursun yedi ve elli dört'e atmış. Kral iki gol. Kenan Karaman hat-trick. iki gol de Samat da atmış. Biri kendi kalesine ama. Kral ya. Gördüğünüz gibi ligde birinciyiz. Böyle kolay grup alamaz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonundaki var San Jose'ye karşı San Jose. Heh, tamam. Onlara karşı işte arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Ee, devamının gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Logo falan da bence çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi şuradan daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi video bu kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Devamının gelip gelmemesini isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.